Biliyor musunuz? Kumar makineleri ve mobil oyunların sizden sakladığı büyük bir sırrı var. Adı rastgele oranlı pekiştirme. Rastgele oranlı pekiştirme, davranışın öngörülemez sayıda tekrar sonrası ödüllendirilmesi esasına dayalı bir pekiştirme çizelgesidir. Örneğin ortalama her 10 denemede bir ödül gelse de bazen 3. denemede, bazen 17. denemede gelebilir. Bu öngörülemezlik davranışın çok hızlı öğrenilmesine ve daha dirençli olmasına yol açıyor. En bilinen örnekleri slot makineleri, rulet ve mobil oyun loot box sistemleridir. Kazandığınız anı asla öngöremezsiniz. Bu belirsizlik beyninizde yüksek uyarılma ve beklenti yaratır. Her küçük kazanma dopamin patlamasıyla davranışı pekiştirir ve bırakmayı daha da zorlaştırır. Günümüzde aynı mekanizma sadece kumarhanelerde değil, cebimizde de var. Üstelik mobil kumar, klasik kumardan farklı olarak her an erişilebilirliği sağladığı gizliliği ve gönderdiği bildirimlerle kullanıcıyı sürekli tetikleyip daha cazip hale geliyor. Sonuç, klasik kumara kıyasla mobil kumar çok daha tehlikeli. Çünkü risk artık her an, her yerde yanımızda. Videoyu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın.